Arkadaşlar bu arada şey yazın kanalında biliyorsunuz ki çok küfür ettim. Bu arada arkadaşlar biz bu kendi kanalımda demiyorum şu anda. Karşım kanalımda diyorum arkadaşlar. Bu yüzden çok küfür ettiğim için çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar.
Ama siz bana sorursunuz yani kendi kanalımda sorarsınız. Biz niye küfür ettim diye. Ben kardeşimin kanalında dedim şu anda, haberiniz olsun. Ve şimdi karşımıza tur oynayacağız ve iki alacağız.
Ben de Mekuta
Bir de kardeşimize kupa kasacağız arkadaşlar.
yirmi kupa.
Hadi bakayım. Çünkü çok meraklıyım arkadaşlar.
Ben
Yorumlara hayırlı olsun yazarsanız kalp bırakabilirim. Hadi bırakacağım.
arkadaşlar bu arada bugün bana dün falan şey çıktı biber. Abime de pem.
Evet, bana da pem çıktı mega kutudan. Altı yazdım. Karşıma haber vermedi. Tamam mı? Sonra böyle çıkmamış gibi davrandım. Sonra
Bir baktım.
bir baktı pem. Bir de çıldırmadım da. Sonradan bir bağırdım. Aaa, pem çıktı ya diye.
Gerçekten.
Dudu yes. Ay Dudu ne ya?
Dur.
Artık o kadar tam iki yüz kupa kastık çift hesaplaşmada.
Gerçekten o kadar iyi ki.
Manyak biz. Ya yes sataşma adamları. Oha! Lan beş takım uçak sekiz yüz.
O. O. Düğme helal.
Lan nasıl yaptık biz bunu?
Yaparız biz. İyi.
Manyak. Nereden bu manyak gittiniz?
İyi.
Aşağı galiba çok gelmiş adama.
Galiba burada yürümek çok gelmiş. Dumanlarda yürüyecekmiş.
Hı, manyak.
Bu video güzel olacak. Küfürlü bir video olmayacak.
Hala kazabiliyorum şimdi. Değil Abi sen ikinci.
Kesin. Aynen.
Peki ben bir kere anladım. Ben nasıl öldürdüm benim aslında? Şerefsiz. O kadar hızlı gidiyor ki küfürlü olabilir. Çünkü küfür ettim gördün mü? Ya ya.
Sonra.
Bu ne ya? Çok mu güzel ya bu Supercell?
<laughs> Evet.
Allah belanı vermesin.
Neyden gülle? Özür dile.
Özür dilerim.
<laughs>
Açıklam sen de özür dilerim. Ayıp ettin kardeşim.
Özür dilerim.
Hadi üçüncü olacağım ben.
Ne?
Üçüncü de.
Hayır ben.
Ya ama ya.
Hayır ben dördüncü oldum.
Uğraşıyorum işte.
<laughs>
Ya. Hadi bir, hadi bir. Hadi go.
Dördüncü. Çok komik değil bu.
Aynen.
TikTok'ta. Ben buldum değil mi?
Aynen.
TikTok'ta.
Sonra TikTok'ta takip ediyor.
Ay kanka paylaşsa şey onun eli ısırmış ya.
Piyasa. Aynen ya.
TikTok'ta. Aklım çıktı beni.
Bizden çıktı gece ya.
Abone olmuş gibi gördüm rüyamda biliyor musun bir gün?
Hadi hadi geliyor. Tek geliyor. Bana ver şimdi.
Arkadaşlar bütün videoyu başlat.
Böyle bu küçük değil.
Ben yirmi kupa kaldı şimdi. Onu da
Merhaba.
aha gene kim? Tik yapan robot kim? Ay tik yapan
Yapan kim bakın? Aşağı bu soruyu size sorayım. Günün sorusu tik yapan kim sizce? Bunu bilen bilene bile bilene kalp atıyorum. Ben biliyorum ama yorumlara yazarsınız. Kalp atarım doğru bilenlere.
Sevin. Ben de sevinirim bilmiyorum çünkü.
Bilen Brawl Stars oyuncuları bilir ya.
Tabi. Ama ben bilmiyorum işte.
Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Çünkü değil mi?
Ben ne?
Çünkü değil mi?
Yok. Ha evet ya. Niye söyledi günün sorusunu?
He?
Çok komik. Bir parça gün sorusu Jessie'ydi. Ama belki başkaysa onu söyleyebilirsiniz bana.
Aynen. Yani o kadarla bilgi araştıramadık.
Ben Pem diye biliyorum valla. Ben Pem diye biliyorum. Ben çok robot yapar.
Hem şeyi yaptı.
Ha?
Nani?
Yani ya. Tam Jessie'yi seçme bir daha. Yani da bu kupa geçeceksin.
O zaman çünkü. Yok ya yok hayır dakika. Ama kupları lütfen.
Senin resmin ne bu arada? Bir mi? Belki bu.
Aynen.
Belki bu kuşada.
Kaldı.
Senin resmin böyleyken bir çıktı değil mi?
Hı hı.
Ya. Bir dakika bana. Ben o yüzden çok acele ettim. Daha çok var ya.
Aynen. Arkadaşlar özelliğini aldım bin liraya.
Hani özelliğini de çıkarmıyor ya.
Fakir.
Şile gelmiyor.
Aynen.
Hani.
Kutu atamıyorum. Fakirim.
Aa, bak bu tur belki olamayız ben.
Ama şöyle kutudan kaldım.
Aynen.
Özgürlük şey böyle balli falan tutsak diye. Bir baktım şöyle.
Çok ya.
Ben sana dedim ya hiçbir şey çıkmadı bak dedim bir baktım.
Şu ben kafamı çarpmışım galiba. Galiba bu. Yani kafamı çarpmışım.
Arkadaşlar ki göbeğimi göstereyim.
Yine de vuruyor kafamı aldım size.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir gösterdim.
Aşağı artık şöyle emojiyi tanıyoruz.
<laughs> Aynen. Emiki bu arada Emiki yerine gelir. O üstü Emiki de,
Hayır, rüzgar başı değil şey. Falan var ya böyle bir tane bir tane bedava geldi.
e,
Onlara basıp orada bütün emojileri görebiliyorsunuz.
aynen. İstediğim çekin.
Hani parmak yapısı bile var.
Aynen.
O kadar yani.
Ama o Emiki ben çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Aynen yani.
Çok kötü.
<laughs>
Bu takımı güzelmiş biraz. Bilmiyorum ama da.
Ben daha iyi oynayamıyorum ya. Ama ben eski hesabım on iki bin kaldı.
Önemli. Şey on bir bin kupa. Ya. Tamam.
Ben gidiyorum artık ya.
Ya gel gel. Patako. Sana kabak küçük kadar kaldık. Arkadaşlar.
Benim için Kasmaya başladı artık. Oo, tablet bayağı kızmış.
Dur bakayım. Benim çıkmıyor. Ben anlamıyorum.
İnternet bayağı kötü oldu.
Aynen.
Arkadaşlar interneti kuracağım, hazır mısınız? Ne geldi?
İnterneti bozuk ya. Kupa kafalı.
Oğlum iki yüz kupa kastık, internet bozuldu.
Resmen internet.
Hala beş yüz bin kupa kasıyor ya.
Adam, oğlum adam efsane ya. Adam eskiden Türkiye'nin birincisi de.
Aynen. Hala birinci galiba. Arkadaşlar biz de çok kötü özelliği hiç bakamıyoruz. Nasıl ne var?
Aynen. Siz bakabilirsiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar korkunç bir şeye bakacağım. Gözünüzü kapatın.
Aynen.
Tamam bakmıyor bakmıyor.
Ben de bak.
Hadi gözünüzü kapattınız değil mi?
Hadi arkadaşlar.
Hadi kapatın bakın, korkacağım siren kafayla ilgili.
Aynen. Ama korkmayanlar kapatmayı da bilir.
Alın. Alın, mutlu musunuz? Alın. Korktunuz değil mi?
Hiç korkunç değil ya.
Ben de ilk başta ben de bir korkmuş olabilirsin galiba. Ben de bilmiyorum bunu. Bayağı oldu. Ben kafamda şimdi işte olan izlemeyi biliyor da o yüzden.
Ne?
Uf, adamlar çok efsane kaçmadı be.
Aynen.
Ezgi Prenses bekle. Bunlar bir prenses bekle. Ya, ya Brawl Stars'ta diyor. O kadar diyor.
Adamlar da çok iyi korktum değil mi?
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Olmama. Hiç vermedim. Allah belasını etmesin diye.
Arkadaşlar kanka bak.
Hadi koyun.
Bu kadar kötü ve korkum var. Kanka bak.
Aşağı bakın. Bir günde tiki almamın şerefine bu videoya bin like gelir. Lan bin like nasıl geldik oğlum?
<laughs> Bir like
Biz daha üç aboneyiz ya.
Göster.
Evet yoksul geliyor.
Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim size. Siz az like istiyor.
Aşağı ben bir şarkı söyleyecektim ya. O hazırlanıyor bu arada, haberiniz olsun. Ben de abonelikten çıkmayın o yüzden.
Aynen. Üzgünüz. Kanka.
Tabii.
Ben biliyorum.
Çünkü Allah veriyor, söylemiyor bana. Evet de la diyor.
Hı. Like
O da ucuz maşallah vuramıyorum ama. Manyak.
bakabilir miyim? Bana bir şey çıkmaz.
Aynen.
Bak yaptık ya.
Ya!
Tablete mi? Sen pembe.
Hatta merhaba. Ben merhaba diyor.
Bak bir bir dakika.
Ya yine artık ben gidiyorum ya.
Gel lan. Tamam git. Git. Arkadaşlar kanka videoyu durduruyorum. Evet.
O da akşam kulübe gelmek isteyenler gelebilir.
Gelmesinler. Bu video güzel olmuş.
Ben de bakmak isteyenler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim.
Aha! Oha G G G.
Arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şey, Ella Bella'nın yapımcısının adı Meyve. Söyleyeyim size.
Yalçın.
Meyve yapsın.
Sesini de biliyorum ben.
Hı.
O öyle şey.
TikTok'ta da yapıyor ya. Böyle türlü. Ben bir şeye baktım. Ağaç gibi hayalet hali böyleymiş.
Oha.
Oha şurası vampire benziyor.
Anne. Ters dönmüş vampir.
Ne alakalı?
Ama benziyor lan.
Aynen.
Vampirler böyle ters dönüyor ya.
Arkadaşlar hiç bu vampir ters dönmüş. Böyle aşağı ben hiç görmedim.
Yok dönüyor ya.
He ama kanatları çırpıyorken dönmüştü.
Aynen böyle kanatlarını kanatlarını böyle kapatıyor.
Ben kanatları çırparken biliyorsun. Aynen. Aa evet ağaçlara tırmanıyordu değil mi?
Aynen.
Adam da vampir adam çıkıyor gibi ya.
Şey, hatırlıyor musun şu ejderhalar? Şey bir çizgi film vardı ejderhayla.
Aynen ejderhayı nasıl et, ejderha nasıl eğitilir?
Aynen böyle ejderha şey, bir kırmızı ejderha şey ay eh, beyaz ejderha öyle yapmıştı ya.
üç, iki, bir.
Değil mi?
Aynen evet evet. Doğru buna hatırlıyor. Ama onlar ejderhaydı.
Hı hı.
Biz vampirden bahsediyoruz ya.
Yok. Aynen.
O ejderhaydı.
Aynen.
Ejderha yapar.
Ama biz vampirden bahsediyor.
Aynen.
Arkadaşlar komik şey bir grup kupası oluyor. Üç kupa gerekiyor. Aha. Hepsini yenerim ya.
Evet neyse. İnşallah iki kupa gelir. Gerçek üç kupa gelirse ben kupa mıydı?
Yok. Ama ya kaldı bak. Bak arkadaşlar.
Beş.
beş bin kupa alıyorum bir de. Oh yeah. Beş kupa ya. İkinci olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar iyi kaka. Ben
Arkadaşlar ben kostümü yeni gelecek kostümü alacağım bu arada videodayken.
ben de video almayı düşünüyorum ya.
Ben de yani siz siz Rosa belki de takip edersiniz ya korkuyorum.
Hı hı. Ben de korkuyorum.
Sizler korkuyorum ben. Aa çok korkuyorum.
Ben de o kadar korkak tavukuz ki. <laughs>
Arkadaşlar bir kapatın vardı.
on bir dakika olmuş bir de.
Tik aldık arkadaşlar. Tik ya.
Belki ben bitirene kadar al, bitirme.
Tik altı işi. Tik aldık. Tik aldık. Ben şimdi sizi fırlatacağım. Lan bir dur zıplama.
<laughs>
Dur.
Arkadaşlar abim de.
Dur, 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 dur.
<laughs>
Oğlum. <laughs>
Arkadaşlar sıfır yük kakabildim. Abime baksam diye. Allah be.
Gelme sakın gelme. Allah. Allah ekber. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Leon'u.
Ben şu anda yazı izleyeyim hatta. sekiz veriyor. Oğlum. sekiz yok.
Aynen bana yüke bak. Sen ben sana yayın mı yapıyorsun?
Yok. Bunlar da yapar yapıyor.
Ne?
Ya da acaba biraz bilmiyorum. Sadece onlar yapabiliyor diye. Biliyorum ben biliyorum ama ben hiç kullanmadım onları ya.
Ne öyle?
Böyle o şeyi bulan vardı.
Aynen. Beş kupa geldi.
Şimdi kutu açtım. Aşağıdan size gösterebileceğim ama. Aa. Akşam Özgür zaman yollar lütfen Özgür'e başladı çünkü karşıma hiçbir şey çıkmadı. Değil mi kardeşim, üzgün müsün?
Hı hı. Aynen. Hatta arıyorum.
Ama olsun biz olsun bana tik aldık yine.
Gelme.
Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim? Şu bedava mı? Bana söyler misiniz?
Gel sen.
Ben korkuyorum almaya bulan ya.
Ben de.
Para paralar gözüktürüyor da aklım çıkıyor ya.
He.
Ya benim kulübe gelsene.
Gelme. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.
Akşam bugünlük benden bu kadardı.
Videoyu durdursana. Ben bilmiyorum videoyu durdurmayı.
Kulübe gelebilirsiniz. Bir ceza var yolda. Bir ceza bayramı var.
Sen videoyu durdur, ben tuvalete geçeceğim.
Ha. Ya sohbet.